Aslında bakın bu konuyla ilgili mesela Evrim Teorisi'nin Evolution kitabının yazarı Jonathan Wells 2000 yılında bir şey yazıyor. Bakın şöyle diyor. Dogmatik Darwinistler işe kanıtlar hakkında dar bir yorum empoze ederek ve bunu bilim yapmanın tek yolu olarak göstererek başlarlar. Bunun ardından eleştiri getirenler bilimsel olmamakla suçlanır, damgalanır. Yazdıkları makaleler yönetim kurullarında dogmatik evrimcilerin hakim olduğu önde gelen bilim dergileri tarafından reddedilir. Bunlar asla gerçekler ortaya konmaz diyor. Kendilerine gelen bilimsel projeleri ön yorum için dogmatik evrimcilere yollayan devlet kurumları ise evrim teorisine eleştiri getirenlere fon sağlamazlar. Ve sonuçta evrimi eleştirenler bilimsel camiadan tamamen dışlanır. Bu süreç içinde Darwinist bakış açısı aleyhinde deliller yok edilir. Güçlülerin karşısındaki şahitlerin susturulması gibi. Ya da deliller özelleşmiş teknik bilim dergilerinin içine gömülür. Öyle ki bunları buradan ancak kararlı bir araştırmacı bulup çıkarabilir. İşte bu kararlı araştırmacı kim?
Maşallah.
Hocamız Adnan Oktar.
Evet, maşallah.
Elhamdülillah.
Ve bunları buradan çıkarıyor. Bunları rezil ediyor, değil mi? Bütün dünyaya yalancı olduklarını, yaptığı sahtekarlıkları, her şeyi gözler önüne sererek bunları
Subhanallah.
rezil oluyorlar. Yani rezil ediyor inşallah. Bakın devamında şöyle diyor. Bu bakın ne kadar önemli bir öngörü bu ve gerçekten her aşamasına baktığımızda doğru bunlar. Evet. Hepsi yaşanmış. Değil mi? Üniversitelerde atılan bilim adamlarını görüyoruz. Fon sağlanmayan insanlar görüyoruz. Gerçekler susturulanlar görüyoruz.
Evet.
Değil mi? Karalananlar görüyoruz. Hocamızın bu yaptığı bu faaliyetlerden dolayı bütün bunlar başına geliyor. Değil mi? Allah'ın varlığını ortaya koyuyor. Onlarsa Allah'ın varlığını örtmek için ancak karalayarak söylediğini önemsetmemeye çalışıyorlar. Ama ne oluyor? Sonuçta hep Allah'ın taraftarları kazanıyor.
İnşallah.
Hocamızın şu anda dünyada tek tek sözcü olduğu gibi, Allah'ın anlatan, değil mi?
İnşallah.
En önemli güç olduğu gibi inşallah Allah'ın izniyle.
Geçen gün de bahsetmiştik. Mesela biraz önce ayet okuduğumuzda, değil mi? O putları kıranın kim olduğunu soruyorlar. İşte İbrahim diye bir gençten bahsediyor. Yani sadece ilk akla gelen Hazreti İbrahim olmuş oluyor.
Elhamdülillah.
Değil mi?
İnşallah.
Şu anda Darwinizmi yok eden kim diye sorduğunda kime sorarsanız sorun, ilk önce hocamızın ismi geliyor değil mi? Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Evet.
Tabii.
Subhanallah, Allah'ın vermiş olduğu bir nimet bu da.
Ki bunu Darwinistler söylüyor.
Evet. Ve buna başladığı yıl hocamızın, değil mi?
Darwinistler söylüyor.
79 senesi geliyor ve evrim teorisini anlatmaya başlıyor. Gencecik.
Olmadığını, evet.
23 yaşında.
23 yaşında başlıyor buna.
Maşallah.
Gerçekten de diline dolayan gencecik bir insan ve şu ana
Maşallah.
Maşallah.
kadar devam ediyor ve hiç o kararlılığı da, o vicdanına uymanın kararlılığını da burada görmüş oluyoruz.
Maşallah.
İnşallah. Bakın devam edelim. Şeyinde diyor ki eleştiri getirenler susturulduktan sonra, yani hocamıza susturmaya çalıştılar. Susturulmaya çalıştılar ama susmadı hocamız. Şu anda <laughs> onun için rezil oldular.
Daha çok ses çıkıyor.
Ses çıkıyor, daha çok çıkıyor. Ve karşı deliller gömüldükten sonra artık dogmatik evrimciler teorileri hakkında bilimsel bir tartışma bulunmadığını ve aleyhinde bir delil olmadığını ilan ederler. İşte bu ilanların hepsini yaptılar. Her şeyi, bütün bu süreçte yaşanan her şeyi biz gördük. Ama hocamız çıktı bunları darmadağın etti. Elhamdülillah.
Maşallah.
Gerçekten çok büyük bir icraat.
Allah razı olsun.
Bunun da ancak doğru yolda olan insanların yapabileceği bir hikmet ve güçle bunu yaptı inşallah hocamız.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Emirlere olan azminizdendir diyorum.
Elhamdülillah.
Azimle inşallah.